Merhaba arkadaşlar, bugün size dediğim gibi çok çok burst yapıyoruz.
Bu harika bir maç oldu.
İyi bitti arkadaşlar. Biz yine bir bir kodlara bugün sizinle birlikte onunla bakacağız.
Demek Yu'nun da işi burada bitiyor ha? Zaten Dark Nebula'nın gelecek planlarında yeri yoktu. Pekala.
Hatta savaştıralım onları bir. Hayır, rastgele değil.
Sıran geldi dostum. Jinga ve ne kadar kötü olabileceğimizi artık gösterme zamanı geldi, ne dersin?
Rastgele. Şimdi ne alayım? Bunu mu alayım, bunu mu alayım, bunu mu alayım? Ne bağırıyorsun lan abi, şurada video çekiyorum.
Bana ne videondan mal?
Evet arkadaşlar, gel gel. Şunu seçelim. Adam versus ben. Tamam. Evet evet. Evet arkadaşlar. Neyse. Ding di ding di di din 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 di din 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 din. Abimle kapıştığım videosu çekecektim ama olduğu için neyse. Şimdi adamı yenme zamanı. Adam güçsüz yapmış, ben güçlü yapmışım. Bu arada televizyonu da arkamda ne var diyeceksin, televizyonda abim. Metamız Metal Fusion yani Fusion böyle Magic Fusion açtı. Yani Fusion açtı. İnternet gitti. Televizyon internete gitti arkadaşlar, geçmiş olsun. Ha. Ananı ananı çağırıyoruz, yapayım. Merhaba arkadaşlar, geldik anneme anneannem birlikte. Şu an zaten oy bir Beyblade videosu çekmedim. Hiç, hatta hiç Beyblade videosu çekmedim. Pat. Hadi bu, bu işi bitirek. Oğlum bunlar düşman mı ya? Çok hızlı kapışıyorlar. Bakın çok hızlı. Yoksa bu zaman diyorum. Never baby Beyblade.
Neyse. Abime.
Önündeki yolu açmaya çalışacağım.
Neyse. B L B B B B neyse. D D D D D D D D D. Araya şaka kocandır. D D din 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 din.
Evet, doğru.
Neyse bu bu çok kötü.
Kazanırsam o zaman sıradaki rakibim sen olursun Cinga.
Oha.
Bunu dört gözle bekliyorum dostum.
Di din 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 din. Abi ilk önce ben bastım, nasıl oldu? Neyse yirmi beş yaptı adam. Şimdi sıra bende ayrı. Neyse yetmiş beş yaptım.
Hayır, önemli
Adamı sonunda yenebilirim. Oo. Oo, fırladım.
Yo'dan sonra Kumasu geveledi ve maçı kaybetti. Hayal kırıklığına uğradım. Yine de onlar da son plana dahil değildiler nasılsa.
Bunu ikinci şey yapacağım. Sonra
Yakında gerçeği öğrenecekler. Vakit varken zaferlerini kutlasınlar çünkü zafer sarhoşlukları geçici bir illüzyondan ibaret.
Ama dur.
Yakında Dark Nebula'nın gerçek gücünü göreceklerdir.
Ne ya? Neyse.
Evet.
Burası. Geliyor. Aha. Öldü o. O Beyblade'i artık gitti buradan gitti. Yani nereden gitti oğlum? Pişt. B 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 dın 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 dız. Oy adamı adamı şekledim şek. Şehir yaptım adamı. Pat. Bir tane daha, bir tane daha, üçlü falan oldu. Be be be. <laughs> Lan bir yerlere gitti. <laughs> Değil. Oy. Böyle yaptığı zaman ben oynadığı için. E böyle yapmadığım için. Bir dokundum her taşıdı onu. En son bunu burada buldum.
Pekala. Önce ne tür bir gücü Ne dersin?
De. Hmm. Pat.
Maçtaki ilk hamle Hyoma'dan. Eriz ataklarla tesis ediyor ama kıpırdatmıyor.
Ha! Allah seni yiyor. <laughs> Yine de beni yenemez.
Anlaşılan Poison Serpent'ın gerçekten iyi bir savunma gücü var. Öyle Saldırıları birleşim çemberindeki on beş bıçak etkiliyor. <laughs> Ama tam olarak savunma türüne de benzemiyor. Ve hepsi bu. Hakkında başka bilgiye ulaşamıyorum. Üzgünüm.
O zaman yavaştan almayı bırakıp doğruca üzerine hamle yapmalı. İşini bitiriyor ama.
Doğru söylüyorsun. O da Dark Level organizasyonundan. Hadi durma ve bitir işini.
Bu kadarını biliyorum. Savunma gücü yüksek. Ama bu Beyblade'in sanki gerçek bir gücü yokmuş gibi. Eğer gücü bu kadarsa Arius kolay...
Hemen atımı değiştireyim ve pat pat yapayım onu.
Arius hamlelerine devam ediyor.
Bunu öyle bitirmeyeceğim. Onu öyle bitirmeyeceğim. Onu özel güçle bitireceğim.
Bu maçı uzatıp bir dayanıklılık mücadelesine mi dönüştürecek?
Seni ağzına kırdım. İçinden geçemedim ki.
Reiji sonunda atak yapıyor. Poison Serpent on beş bıçağıyla birlikte
Hiç anlamadım. İçinden geçemedim.
Merak etmeyin. Poison Serpent
Şu param da artmaya başladı ya.
Harika.
Bağırmasın. Bunlar böyle satın... He, ben bunu kodladığım için satın alındı yazıyor. Aslında ben onu satın almadım. Çünkü o kadar param yoktu.
Geçme vakti.
Şimdi kimle kimi kapıştıralım?
Arius Serpent'ın saldırılarından kurtuldu.
Dur.
Şimdi de yeniden hamle
Tamam, benim baby güvendim, en güvendiğim Beyblade
Arius'a hiç işlemedi.
rastgele. Yine bu harita olsun. Aa. Önüme güçlü çıktı. Beyblade'i kaç seviyeydi onu? Galiba bir seviyeydi. Bir, üç, iki, bir.
Hamleleri güçlü bile değil. Arius da fazla hasar almıyor.
Fırla.
Ters gibi.
Oy, yalnız benimkisi fake atıyor. Aa, vurdu. Bir daha vurdu.
Daha ne kadar boş.
Benimkisi dayanıksızmış.
Çabuk olun ve bitirin şu işi artık.
Oğlum ben bunları tanımıyorum ki Baby Burst'ı. Rakip değil. Özel gücüm. Yes.
O adamı sağ dışına fırlatmanın zamanı geldi.
Den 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 den.
Belki de bizi şaşırtacak.
Pah!
Yoma çok garip görünüyor. Bence rakibinin
Çok hayır ya, elli yaptım.
biraz kararsız. Evet.
Puşing. Yılanlarımı falan vurdum adama. Allah Allah Allah, parlaklar çıkardı. Sayı. Of. Allah şu oyun dondu. Heh, geri geldi. Silence.
Aslında kim?
Pat. Adamın sonunu böyle bitirmek istiyorum.
Dikkatini ver Hyoma. Seni etkilemesine sakın izin verme.
Aa! Derin nefes al. Sakinleş. Belli ki Poison Serpent'ı normal saldırılarla yenemeyeceğim. Ama yine de yüksek savunma gücü olan bir Beyblade.
One, three, two,
Heh.
shoot, go.
Tek bir hamleyle bitireceğim.
<laughs> Neyse.
Kova'nın yok edici boynuz fırlatışı.
Çat. Az kalsın, az kalsın.
Ne? Aa!
Allah. Bak burası şey yapı, burası şey yapı, anlamadım ki.
Arius!
Bu arena yapıları nasıl ya? Vaa!
Ucuz atlattı.
Hadi be. Allah seni. Adam sinirlendi bak, adam sinirlendi. Ama sinirlenmesinden bana ne?
Rüzgar fırtınası saldırısı.
Yine de yenerim ki ben onu. Kobra saldırısı.
Aa, Arius hayır.
Elias kaçmayı başaramıyor. Neler oluyor böyle? Serpent'ın önceden etkisiz olan hamleleri şimdi Elias'a ağır hasar vermeye başladı.
Den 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 den. <clears throat> Dın dı dı dın. Dın dı dı du. Dişim.
Saldırı gücü önceki
Kalkan, adamın kalkanın içine kalkan soktum bu arada.
aksine
Kalkanın bir tane daha kalkan gözüktü. Kobra saldırısı.
Serpent'ın hamleleri Arius'u hiç etkilememişti, öyle değil mi çocuklar?
Bu saldırıyı değiştirmem lazım. Pat!
Serpent Arias'ı yavaşça zayıflatmak için
Şimdi anladım. Anlaşılan bunca zaman zaten avucunun içindeydim. Öyle dedim. Ve dikkatsizliğim yüzünden darbeleri göz ardı ettim.
Ça.
Arius'un darbe alması hasara neden oldu. Şimdi de Arius'un dönüşü zayıfladı. Her Beyblade'in bir tür zehri
Allah seni yüz on sekiz.
hepsi beni
elli yaptı, yüzde elli yaptı ve ben yenildim, bir bir kaldık.
Yanılıyorsun. Ha?
Seni bu şekilde yenmeyeceğim. Bu şekilde bütün varlığını yok edeceğim.